Sevgili arkadaşlar, bu videomuzda 15. yüzyılda matematik, astronomi ve dil alanında yaptığı çalışmalarla tarihte haklı bir şöhrete sahip olan ve ömrünün son yıllarını Osmanlı İmparatorluğu'nda İstanbul'da geçiren büyük bir İslam ve Türk bilgini olan Ali Kuşçu'dan bahsedeceğiz. Ali Kuşçu'nun asıl ismi Alaaddin Ali'dir. Babasının ismi de Muhammed'dir. Babası Muhammed, Maveraünnehir'de hüküm süren ünlü Türk sultanı ve astronomi bilgini Uluğ Bey'in kuşçusuydu. Bu yüzden ailesi Kuşçu lakabıyla meşhur olmuştur. Ali Kuşçu'nun doğum tarihi ve yeri tam olarak bilinmiyor. Bununla beraber 15. yüzyıl başlarında Semerkant'ta dünyaya geldiği kabul edilmektedir. Ali Kuşçu, Uluğ Bey'in hükümdarlığı sırasında Semerkant'ta ilk öğrenimini ve dini ilim tahsilini tamamlamıştır. Daha küçük yaştayken matematik ve astronomiye karşı aşırı bir ilgi duyar. Devrinin en büyük alimleri olan Uluğ Bey, Bursalı Kadızade-i Rumi, Gıyasuddin Cemşid, Muinüddin Kaşi'den matematik ve astronomi dersleri alır. Ali Kuşçu Semerkant'ta eğitimini tamamladıktan sonra Uluğ Bey ve Kadızade'den izin alamama endişesiyle gizlice Kirman'a gider. Kirman'a gitmesinin sebebi daha fazla ilim öğrenme arzusudur. Kirman'da çeşitli alimlerden dersler alır. Fırsat buldukça çevreyi gezer. Bu arada dikkatini çeken Umman Denizi'ndeki Medcezir'le yakından ilgilenir. Bu esnada bazı kitaplar yazar. Birkaç sene süren bu gizli seyahatinden sonra Semerkant'a döner. 1421 tarihinde kurulan Semerkant Rasathanesi'ne müdür olur. Semerkant'ta büyük alimlerden aldığı ilimlerle yetinmeyip daha fazlasını öğrenme arzusuyla kimseye haber vermeden ünlü alimlerin toplandığı Kirman'a giden Ali Kuşçu, burada bulunduğu süre içinde akli ve nakli ilimler üzerindeki çalışmalarına devam eder. Burada Ay Safhalarının Açıklanması isimli risalesini ve Şerhü't Tecrid isimli eserini hazırlar. Semerkant'a döndüğünde kendisini merak içinde bekleyen Uluğ Bey, bize ne hediye getirdin diye sorar. Ali Kuşçu da ayın muhtelif şekillerine dair eskilerin çözemediği problemleri hallettiğim bir çalışma getirdim şeklinde cevap verir.
Eseri alan Uluğ Bey onu hemen ayakta okumuş ve çok beğenmiştir. Uluğ Bey'in 1449 yılında oğlu Abdüllatif'in entrikasıyla şehit edilmesinden sonra Timurlu Devleti'nde başlayan taht kavgasından rahatsız olan Ali Kuşçu, hacca gitmek maksadıyla izin alarak yola çıkar. Önce Herat'ta, daha sonra Taşkent'te kısa bir süre kalır. Herat'ta kaldığı süre içinde Sultan Ebu Said Bahadır Han'ın çevresinde bulunur. Ebu Said Bahadır Han'ın Uzun Hasan'a yenilmesinden sonra meydana gelen istikrarsızlıktan dolayı Tebriz'e geçer. Ali Kuşçu Tebriz'e gelince Uzun Hasan kendisine büyük alaka gösterir. Uzun Hasan, Fatih Sultan Mehmet'le arasındaki anlaşmazlığı halletmesi için onu İstanbul'a elçi olarak gönderir. Fatih Sultan Mehmet, Ali Kuşçu'nun değerli bir ilim adamı olduğunu anlamış ve kendisinden Osmanlı Devleti'ne hizmet etmesini istemiştir. Ali Kuşçu Sultan Fatih'in bu teklifini kabul eder. Fakat elçilik görevini tamamladıktan sonra İstanbul'a gelerek hizmetinde çalışacağını söyler. Elçilik görevini tamamladıktan sonra söylediği gibi ailesi ve adamlarıyla beraber Tebriz'den İstanbul'a hareket eder. Bu yolculuk 1472 tarihi dolaylarında olur. Fatih Sultan Mehmet yolculuğu süresince ona hizmet edecek hizmetçiler göndermiş ve masraflarını karşılamıştır. Onun ilmine verdiği değeri göstermek için de konakladığı her konakta 1000 dirhem gibi yüksek bir meblağ tahsis etmiştir. Ali Kuşçu'nun kafilesi İstanbul'a yaklaşınca Sultan Fatih, Hocazade'nin başkanlığında ilim adamlarından oluşan bir heyeti onu karşılamaları için gönderir. Ali Kuşçu'yu ünlü din ve fen alimi Hocazade karşılar. Üsküdar'dan Eminönü'ne geçerken bu iki büyük ilim adamı ilmi meselelere dalarlar ve Medcezir hadisesini tartışırlar. Her iki alim de bilgilerinden dolayı birbirlerini takdir ederler. Bir süre sonra Ali Kuşçu bu değerli alimin oğluna kızını vererek akrabalık bağı kurmuştur. Fatih Sultan Mehmet 1473 yılında Uzun Hasan üzerine yaptığı sefere Ali Kuşçu'yu da götürür. Bu sefer sırasında Ali Kuşçu astronomiyle ilgili Fethiye isimli eserini hazırlamıştır. Sultan Fatih sefer dönüşünde onu günde 200 akçe ücretle Ayasofya Medresesi'ne müderris olarak tayin eder. Ali Kuşçu'yu ayrıca hususi kütüphanesinin başına geçirir. Bu tayin İstanbul'da matematik ve astronomi alanındaki çalışmalara canlılık katmıştır.
İstanbul medreselerinde astronomi ve matematik ilimlerinde Ali Kuşçu'nun çalışmaları neticesinde büyük gelişmeler meydana gelir. Derslerine İstanbul'un meşhur alimleri de katılırlar. İlim sahasında büyük hizmetleri bulunan ve o dönemin tanınmış ilim adamlarından olan Molla Lütfi ve Mirim Çelebi gibi alimler onun derslerinde yetişmişlerdir. Hatta Fatih Sultan Mehmet hocası Sinan Paşa'ya bu derslere devam etmesini emretmiştir. Sinan Paşa da öğrencilerinden Tokatlı Molla Lütfi'yi Ali Kuşçu'nun derslerine göndermiştir. Rivayetlere göre Molla Lütfi o gün aldığı dersleri akşam Sinan Paşa'ya nakledermiş. Ali Kuşçu yalnızca eserleriyle değil, çalışma ve yol göstermesiyle devrini aşan, devrinin üstünde bir ilim adamı olarak kabul edilmektedir. İlmi çalışmalarıyla Osmanlıların ilim hayatında çok büyük bir değişim ve gelişim gerçekleştirmiştir. Ali Kuşçu yalnızca Osmanlı topraklarında değil, Orta Asya, İran ve Hindistan'da da kalıcı izler bırakmış bir alimdir. Öyle ki onun Risale der İlmi Heyet isimli eseri Sanskritçe'ye çevrilmiş ve Hint ülkesinde yüzyıllarca İslam astronomi mirasını temsil etmiştir. Yaklaşık bir sene kadar Ayasofya Medresesi'nde müderrislik yapan Ali Kuşçu, burada astronomi, matematik ve diğer fen ilimlerinde dersler vermiştir. Onun ilim alanındaki diğer önemli bir hizmeti de başta Semaniye Medresesi olmak üzere bütün Osmanlı medreselerindeki ders programlarını düzenlemiş olmasıdır. Esas olarak astronomi, matematik, kelam ve Arapça gramer gibi dört temel ilim dalında çalışmalar yapan Ali Kuşçu'nun eserlerinin çoğu küçük risaleler halindedir. Eserleri gerek kendi devrinde ve gerekse daha sonraki devirlerde pek çok bilim adamı tarafından incelenmiştir. Bu eserlerin bazıları üzerine şerhler yazılmış, bir kısmı da muhtelif dillere çevrilmiştir. Osmanlılarda astronomiyle ciddi bir şekilde ilk meşgul olan ilim adamının Ali Kuşçu olduğu kabul edilmektedir. Ali Kuşçu'nun astronomi alanında en önemli çalışmalarından biri Semerkant Matematik Astronomi Ekolü'nün ortak verimi olan Zici Uluğbey eserine verdiği katkıdır. Bu eserin tamamlanmasında Ali Kuşçu'nun büyük hizmetleri olduğunu bütün muteber kaynaklar ittifakla kaydetmektedirler.
Ali Kuşçu'nun astronomi alanında ikisi Farsça, yedisi Arapça olmak üzere 9 eseri vardır. Bunlardan bazıları ilmi açıdan, bazıları da eğitim, öğretim açısından önemlidir. Ali Kuşçu ayrıca biri Farsça, dördü Arapça olmak üzere 5 matematik eseri kaleme almıştır. Bunların yanında dil ve edebiyat alanında da eserler vermiştir. Ali Kuşçu'nun çalışmalarının başta Kopernik olmak üzere Avrupa matematik ve astronomi çalışmalarını da ciddi bir şekilde etkilediği kaynaklarda belirtilmektedir. Molla Lütfi ve Mirim Çelebi gibi değerli ilim adamlarının yetişmesinde önemli hizmetleri olan Ali Kuşçu, 16 Aralık 1474 tarihinde İstanbul'da vefat etmiş, Eyüp Sultan Türbesi haziresine defnedilmiştir. 15. yüzyılda başta matematik, astronomi, kelam ve gramer olmak üzere birçok ilim sahasında çalışmalar yapan, eserler veren, ömrünün son 2 yılını Fatih Sultan Mehmet'in daveti üzerine İstanbul'da geçiren ve Osmanlı ilim hayatına önemli hizmetler veren büyük alim Ali Kuşçu'nun Semerkant'tan İstanbul'a uzanan hayat hikayesine yer verdiğimiz bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Kanalımıza abone olarak destek vermeyi unutmayalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.